Ağustos'un e, biri itibariyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı sezonunun startını verdik. E, tabii e, yakın zamanda hasat dönemi bitmiş oldu. E, özellikle üretici e, ürününü depoya e, kaldırma konusunda da büyük bir gayretle çalıştı. E, tabii biz de Ağustos'un biri itibariyle de çok yoğun bir şekilde e, ihracata başladık. E, Ağustos ayında da çok önemli bir miktarda da e, bir ihracat gerçekleştirdik. E, hem ihracat fiyatlarımızda hem de e, genel anlamda gelirleri açısından ve e, miktar açısından da e, aslında geçen yılın ortalamalarının üzerinde bir performans sergiliyoruz şu anda. Ağustos ayında e, toplamda yedi bin tonun üzerinde bir ihracat gerçekleştirmiş olduk. Tabii geçen yıla göre baktığımız zaman geçen yılın iki bin ton üzerinde bir ihracat e, gerçekleştirmiş olduk. E, tabii bununla beraber de e, toplamda otuz altı milyon doların üzerinde de bir gelir elde etmiş olduk.
E, Eylül ayının e, biri itibariyle de şimdi e, ikinci ayda da hızlı bir şekilde ihracatı devam ettiriyoruz. Ama insan iş gücü ihtiyacı açısından da e, ciddi anlamda bir e, sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle işletmelerimiz e, ürün teslimatları, işletmelerde ürünün ihracata hazırlanması hususunda ciddi anlamda bir insan iş gücü ihtiyacı var. E, bunu da temin etmekte biraz tabii zorlanıyoruz. altı Şubat depreminden sonra özellikle e, önemli bir göç vermenin de e, burada bir mağduriyeti ortaya çıkmış oluyor. Ama buna rağmen de e, şu anda e, hızla e, ihracatımız devam ediyor. Tabii aslında burada en önemlisi, dikkat çeken önemli hususların bir tanesi de e, kayısı çekirdeğinde aslında gerçekleştirdiğimiz ihracat. E, Ağustos ayında e, dört yüz otuz tonun üzerinde bir e, kayısı çekirdeği ihracatı gerçekleştirdik. Tabii bununla beraber de bir milyon yüz kırk bir bin dolar da gelir elde etmiş olduk. E, bu e, önemli, özellikle e, kayısı çekirdeğinin e, önemli rakiplerinden bir tanesi biliyorsunuz e, badem. E, ama biz bademin fiyatlarının uygun olmasına rağmen e, kayısı çekirdeğinde yoğun bir şekilde de ihracatı devam ettiriyoruz. Ee, özellikle bu yıl tabii e, hedef özellikle kayısı çekirdeği ihracatında beş bin tonun üzerinde bir ihracat planlıyoruz. Eğer e, önümüzdeki dönemlerde e, küresel anlamda herhangi bir ekonomik sıkıntı ve e, dünyada yaşanan bir takım problemlerden kaynaklı bir sıkıntı yaşamazsak e, çekirdekte bu yılki hedefi tutturmayı planlıyoruz. Eğer beş bin tonun üzerinde bir e, ihracat gerçekleştirirsek de mutlaka on milyon doların üzerinde de bir e, gelirle inşallah e, Malatya'yı ekonomik anlamda e, bölgede e, depremin yaralarını sarma hususunda da e, önemli bir ekonomik gelir elde etmeyi planlıyoruz. Ama e, altı Şubat depreminin yarattığı bütün olumsuzluklara rağmen şehirde e, gerçekleşen fiziki iyileşmelerle beraber de kayısı ekonomik iyileşmede de e, çok önemli bir aktör olarak ön plana çıkıyor. Kayısıyla beraber de özellikle e, kayısı çekirdeği ihracatı da şehrin ekonomisine büyük bir katkı sağlayacak, hem de ülke ekonomisinde de önemli bir yer tutacak diye yoğun bir gayretle çalışıyoruz.